Sessiz, sessiz. Mekan Kaderin de Kadir içeride mi acaba? Önemli olan kaç kişiler? Bu kim lan? Ha Ercan. Alo. Kadir abi, Ercan mı? Kısa kes, ne var? Senin dükkanın önünde sivil polisler var abi. Kadirle birlikte üç adam daha var. İçki sofrası kurmuşlar. Güzel. Tam zamanı. Hadi verelim basın. Kafaları güzelse işimiz daha kolay. Polis, polis, Oye. polis. Geç şöyle, geç şöyle, geç. Kimse geç şöyle. elinden ayrılmıyor. Gel söyle. Elleri görelim. Kaldır, kaldır, kaldır. Kurnazlık yok, efendi oğlum. Ee, Kadir nerede? Buradaydı bir dakika önce. Kaçtı mı? Ne yaptı ya? Ne zaman kaçmış? Nereye kaçtı lan? Hepinize tek tek sordurmayın. Nerede lan? Arka taraftan kaçtı komiserim. Cemal. Geç şöyle geç. Dur! Lan o. ol! Hadi, hadi aç gözünü, bana bak. Bir anda karşıma çıktı vallahi bilerek çarpmadım. İyi halt ettin gerizekalı. Hadi uyan lan, sen bize lazımsın oğlum, Kalk!